Demek yatırıma başlamak istiyorsun. Demek kendi işini yapmak veya ticaret yapmak istiyorsun. Ve demek başlangıç sermayen çok az ve ne yapacağını bilmiyorsun. Peki o zaman gelin bakalım bu gibi işlere girişmek istiyorsan ve elinde 10.000 dolar gibi bir para varsa bu parayla neler yapılabilir? Hani size çoğu zaman videolarımda bu benim fikrim değil, araştırmaların sonucunu size anlatıyorum diyorum ya. İşte bu o videolardan biri değil. Bu videoda sizlere eğer her şeye yeniden sıfırdan başlayacak olsaydım ve bugünkü bildiklerimi bilerek elimde sadece çok sınırlı miktarda sermaye olsaydı adım adım ben ne yapardım sizlere onu anlatmaya çalışacağım. Geçen haftaki videomda bu aynı konuyu biraz daha stratejik olarak ele almıştım. Bu seferki videomdaysa çok daha matematiksel olarak ele alacağım ve bu paranın her bir dolarını nasıl ve neye harcardım tek tek sizlere anlatmaya çalışacağım. Konumuza girmeden önce bir saniyeliğine duruyorum ve buradan bir selam gönderiyorum Atilla, Kenan ve Alican üçlüsüne. Öncelikle uzun süredir takipçilerimdi, şimdi de müşterim oldular ve birlikte çalışıyoruz. Birlikte evleri tek tek avlıyoruz ve gerçekten büyük de keyif alıyoruz. Kendilerine buradan herkesin önünde kocaman sevgiler gönderiyorum diyorum ve konumuza dalıyoruz arkadaşlar. Ne demiştik? Bir şeylere başlamak istiyorsun. Fakat cebinde sadece birazcık paran var. Şimdi lütfen yanlış anlaşılmasın. 10.000 doları küçümsediğim ya da azımsadığım tabii ki de yok. Fakat konu yatırım, ticaret yapmak, iş açmak gibi daha büyük hayallere geldiği zaman bu para tabii ki de çok da büyük bir para değil, takdir edersiniz ki. Fakat yeni başlıyor olacaksanız eğer nasıl bu parayı çok daha mantıklı bir şekilde kullanırsınız? Ben kendim ne yapardım bu parayla ve bugün bildiklerimle en doğru şekilde harcamaya çalışırdım. Sizlere onu anlatmaya çalışacağım. Doğrudur, yanlıştır, katılırsınız, katılmazsınız burasını bilemem. Bu benim doğrum, en azından matematiksel <laughs> olarak doğrum. Umarım faydalı bulursunuz diyorum. Hadi gelin bakalım, bunları ben size 5 maddeye böldüm arkadaşlar. Tek tek başlayalım. Bir numaradan konuya direkt dalıyorum. Öncelikle bu parayı bölerdim. İlk başta onda birini bir kenara ayırırdım. Yani 1000 dolarını. Peki bu 1000 dolarla ne yapardım?
Mehmet'in 1000 lirası var. Ne? Var.
Çok pahalı olmamak fakat aynı zamanda yeterince şık görünecek bir şekilde üzerime kılık, kıyafet, ayakkabı, saat vesaire gibi düzgün, temiz görüneceğim ufak minik bir yatırım yapardım. Yanlış anlamayın, 1000 doların 1000 dolarıyla değil, bir kısmıyla. Bu 1000 doların geri kalan kısmıyla bir spor salonuna üye olur, bir yıllığını da peşin öderdim. Burada iki hedefim olurdu. Birincisi sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur. O yüzden spor yapmak zaten iyi bir şeydir. İkincisi ise tabii ki de çevre edinmek ve diğer insanlarla, yeni insanlarla tanışmak olurdu. Ve yine bu paranın geri kalanıyla kendime yaklaşık 10 adet kitap satın alırdım arkadaşlar. Tabii ki buradaki kitaptan kastım romanlar, işte hikayeler vesaire değil. Her türlü kitap okumak tabii ki faydalıdır fakat burada daha çok kişisel gelişim ve kendimde daha çok eksik gördüğüm noktaları giderecek kitaplara ağırlık vererek bu kitapları almaya çalışır ve en kısa sürede hepsini okuyup mümkün olduğunca öğrenmeye çalışırdım. Şimdi 1000 dolarla dediğim gibi önce kılık kıyafetimi düzeltip spor salonuna üyeliğimi yapıp daha sonra da dediğim gibi kendime yatırım yaparak kitaplar alır ve okumaya başlardım. İlk adımım bu olurdu. Gelelim ikinci adımıma ve tabii ki ikinci maddeye. İlk adımda 1000 dolar ayırmıştım. İkinci adım için de yine bir 1000 dolar ayırırdım ve bu 1000 dolarla arkadaşlar özellikle ilgi alanım olan daha çok finansal kendimi geliştirebileceğim ticaret anlamında, iş anlamında, meslek anlamında beni daha ilerilere taşıyacak konularda konferanslar, fuarlar, network görüşmeleri vesaire nerelerde var, nerelerde yok bunları oturur bir güzel araştırırdım. Peki bu 1000 doları neye harcardım? Bu ülkenin neresindeyse buraya gidip bu etkinliklere katılabilmek için seyahat, konaklama, yeme içme vesaire gibi masraflarım için işte bu parayı ona ayırırdım. Birinci maddedeki o kılık kıyafetime yaptırdığım yatırım da tabii ki de az çok kendini birazcık gösterecektir. Burada çok önemli bir noktaysa bu gibi fuarlara, etkinliklere, network görüşmelerine giderken bu konularla ilgili kendinizi çok çok iyi eğitmeniz ve konuya çok hakim olmanız, fikir sahibi olmanız ve buralara gittiğinizde, katıldığınızda, yeni insanlarla tanıştığınızda, el sıkışırken kendinizden emin ve özgüvenli bir şekilde konuyla ilgili fikrinizi söylediğinizde açılacak kapıların sizlere ne kadar önemli ve ne kadar değerli olduğunu Bilmiyorum ne kadar bağırarak anlatsam yeterli olur. Yani olay sadece güzel görünmek, kılık kıyafet değil, aynı zamanda o bilgiye sahip olmaktır arkadaşlar. Unutmayalım ki hiç kimse motorsuz bir Ferrari'yi satın almak istemez. Bilmem anlatabildim mi? Geldik 3 numaraya ve burada aslında işte asıl tekerlekler, çarklar dönmeye başlıyor. Çünkü ufak da olsa yatırıma, en azından başında da videonun dediğim gibi ben yatırıma girmeye başlıyorum. Ne demiştik? Her bir adımda şu ana kadar biner dolar. Bu adımdaysa 3000 dolar ayırırdım arkadaşlar. Ve bu 3000 doları borsa, hisse senedi ve hatta kriptoya yatırım yapardım. Ve burada uygulayacağım strateji ise 3'te 2 kuralı olurdu. Yani paramın 3'te 2'siyle daha güvenli yatırımlar yaparken, yani Microsoft olsun, Apple olsun, Starbucks olsun, Amazon olsun, herhangi bir AI şirketi olsun vesaire, daha güvenli bir şekilde gördüğüm hisseleri, borsaları satın alırdım. Geri kalan 1000 dolarıyla da biraz daha riskli bir yatırım yapardım. Buradaki oranları oldu da bu şekilde bir formüle izlerseniz siz kendi risk tolerinize göre oranları değiştirebilirsiniz. Ben risk severim fakat çok fazlasını sevmem. O yüzden paranın 3'te 2'siyle biraz daha garanti yatırımlar yapıp 3'te 1'lik kısmıyla da çok daha riskli yatırımlara girerdim. Geldik 4 numaraya. Ne kadar kaldı? 5000 dolar kaldı. 4 numaraya 5000 doların hepsini oynardım ve 5000 dolarla ne yapardım? Kendime bu parayla açabileceğim herhangi bir e-ticaret, herhangi bir ticaret alım satım vesaire ya da bir şekilde yapabileceğim online veya birebir bir iş modelini kurup bu parayı buna harcar ve bütün enerjimi, bütün zamanımı ciddi bir şekilde yoğun bir mesai harcayarak buna yatırırdım. Sadece parayı değil, dediğim gibi enerjimi, zamanımı, bilgimi bu işe koyardım. Ta ki o işi tutup alıp götürene, yürütene kadar. 5000 dolara yapılacak iş mi kaldı Cengo, yapma Allah'ını seviyorsan diyebilirsiniz. Bunu dediğinizi duyar gibiyim. Olabilir fakat şaşırırsınız gerçekten biraz yaratıcılık ve biraz da boşlukları görebilme ile bu parayla yapabileceğiniz şeyler aslında hiç de o kadar düşündüğünüz kadar sınırlı değil arkadaşlar. Özellikle 2 numarada bahsettiğim o network'u kurduktan sonra size yardımcı olabilecek, yol açacak, yol gösterecek, şunu şunu yapabilirsin diyebilecek ve destek verecek kişiler arkanızda, yanınızda olduğu sürece Cebinizdeki para sadece 5000 dolar olsa dahi yapabileceğiniz şeyler az çok biraz şekillenmeye başlayacaktır. Ve geldik 5 numaraya. Diyeceksiniz ki Cengo 5 numaraya geldin. Cebimizde para kalmadı. Doğru söylüyorsunuz. 10 bin doların 10 binini harcadık. Şimdi 5 numarada ne var? Para yok. Az çok birazcık olsun bir naçizane tavsiye diyebiliriz buna. 5 numarada bir tavsiye var arkadaşlar. Bildiğin ve kendine güvendiğin işi yap. Alibaba.com'un sahibi ve kurucusu olan Jack Ma'yı tanıyor musunuz, duydunuz mu bilmiyorum. Fakat bir görüşmede, bir röportajında, televizyonda ona sorulan soruda yatırım şeklinden bahsediliyordu ve kriptolara, borsalara, daha çok kriptolara özür dilerim, yatırım yapıp yapmadığını sormuşlardı ve kendisi bu konuda hiçbir yatırımının olmadığını, bunun başlıca sebebinin ise bu kriptoları hiç mi hiç anlamadığını ve sadece kendisinin bildiği işe girip buna yoğunlaştığını ve başka hiçbir şeye bakmadan direkt yolunda ilerlediğini söylemişti. Buna benzer kelimelerle. Şimdi bu ne kadar doğrudur tartışılır. Dediğim gibi paranın küçük bir kısmıyla bazı yatırımlar yapıp başka dallardan da yürüyebilirsin. Ne kadar doğrudur? Bütün bildiğini, her şeyini bir kanala koymuş ve tutturmuş, götürmüş. Şu an dünyanın sayılı milyarderlerinden birisi. Demek ki sanırım az çok da olsa bir bildiği var diye düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar hiç bilmediğiniz bir konuya, kendinize güvenmediğiniz bir konuda bu kadar enerji, bu kadar para ve bu kadar zaman harcamamanızı tavsiye ederim. Bu da 5 numara olsun. Umarım anlattıklarımı faydalı bulmuşsunuzdur. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz oğlum sevinçten havalara zıplayacak diyorum. Hala beğenip üye olmuyorsunuz. Hepinize sağlık, mutluluk, huzur ve başarı dolu muhteşem bir hafta diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. At bakalım şimdi. At bakayım, uçur onu. Yeah, it's getting windy. Wow, çok güzel attın. Al onu. Gene mi yapalım? Hadi yapalım. <laughs> Aa, yok, daha yüksekten atacaksın. Uçur bakalım. Wow! İşte bu. Pikachu'm benim. Hadi bir daha at. Wow! <laughs> Aşkım mısın sen benim?